Poyraz. Ablan nerede annem? Elif nerede? Elif. Üst kata gitti galiba. Bak görüyor musun? Ödevleri yapmadan yukarı çıkmış. Elif. Yukarıda mısın? Ne oluyor? Elif? Elif. Kızım gece gece neye bakıyorsun? Ne oldu? Elif ne oldu? Neye bakıyorsun? Bir şey mi var?
Anne arabanın üstünde bir şeyler hareket ediyor.
Bizim arabanın üstünde mi? Ne diyorsun anneciğim? Ne hareket ediyor? Nerede hani? Elif bizim araba değil mi o?
Evet.
Onun üstündekini mi diyorsun? Bir bakayım yakınlaştırıp Elif.
Hı hı.
O ne ya? Arabanın üstünde bir şey var gerçekten de. Elif, baban nerede kızım? Ekmek almaya gidecekti. Markete mi girdi? Elif bu ne?
Evet.
Üstünde bir şey var gerçekten de, hareket eden bir şey var. Baban nerede ya? Bir babanı arayalım. Koş telefonu getir. Koş koş. Hemen marketten çıkıp baksın bizim arabanın üstüne. Poyraz buraya gel. Gel buraya gel. Gel.
Anne, anne, o.
Ben göstereceğim sana, kucağıma alacağım seni. Göstereceğim sana, o tehlikeli, bekle. Bak aşağıda bir şey var, görüyor musun? Bizim arabanın üstünde. Gel gel, abla şimdi babayı arıyor, bekle. Bak aradı babanı.
Baba, arabanın üstünde hareket eden bir şey var. Evet, bir şey hareket ediyor.
Marketten çık hemen.
Hemen marketten çık, arabanın üstüne bak.
Çabuk. Hemen arabaya bak, çabuk ol çabuk. Tamam hemen aşağı in, çabuk çabuk.
Hemen aşağı in.
Evet bir şey var arabanın üstünde. Hadi bekliyoruz seni, çabuk bakayım geliyor mu? Nerede? Geliyor şimdi marketten. Aa geliyor Elif, gördüm babanı. Geliyor. Dur bekle Poyraz, bekle. Bekle sana da göstereceğim, bekle. Gördün mü? Bak arabanın üstünde bir şey hareket ediyor. Onu al da getir buraya, bakalım neymiş o. Çabuk çabuk hadi getir. İnsen aşağıya. Arka taraftan bu korktu. Arka taraftan geleceğim diyor. Arabanın üstündeki ne? Önce onu bulmamız lazım. Orada bir şey var. Tam arabanın üstünde, belli olmuyor ki buradan. Az önce gördüm ya. Hadi in de bak hadi. İşte gördün mü? Ne o? Gördün mü? Al da getir onu. Elif görmüş, diyor ki uzaylıya benziyor. Getirmiyor da Elif. Evet. Hadi al da gel onu. Al da gel. Eyvah korkuyor galiba. Almayı da korkuyor. Getiriyor. Getiriyor getiriyor, tamam. Böyle tutup getiriyor Elif. Böyle tutup getiriyor. Hadi içeri gidiyoruz, gel. Baba geliyor şimdi. Hadi bakalım gel. Bakalım ne getiriyor acaba? Koş koş. Hadi bakalım gel. Birazdan kapıyı açacağız ama şimdi değil. Bekle bekle. Daha gelmedi. Dur diyafondan bakalım geliyor mu? Dur. Aç bakalım Elif diyafonu. Aç bakalım anneciğim. Heh, geliyor galiba. Gördün mü? Şimdi gelecek. Galiba içeri girdi Elif. Sesi duydun mu?
Baba.
Göstersene hadi.
Baba hadi göster.
Ah! Elif! Elif bu ne?
Duy. Çıkan sesi duyuyor musun? Bir dakika, bu Baby Yoda'ya benzemiyor mu?
Evet.
Hadi hadi çabuk gel. Kapandı, tamam. Tamam geliyor, tamam sen. Sakin ol, getiriyor Baby Yoda'yı Elif. Poyraz onu istiyor galiba, eve getirmesini istiyor.
Ben çok merak.
Tamam bekle, geliyor, tamam Poyraz bekle.
Anne.
Kapıyı şimdi açmıyoruz, daha gelmedi, tamam mı? Bekle, buradan bakacağız şimdi, geldiği zaman açacağız kapıyı. Hadi bakalım. Geldi geldi, zile basıyor. Aç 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 aç. Aç. Nerede? Nerede? <gasps> Bu ne Elif?
Bunu kim koydu arabanın üstüne?
Bu Baby Yoda. Gel gel gel. Elif, bu Baby Yoda. Gel Poyraz.
Siz mi bıraktınız açtı?
Gel bak. Bak Poyraz. Baby Yoda kafasını okşayınca hareket ediyor.
Kim bıraktı siz arabamı? Siz bıraktınız değil mi beni korkutmak için?
Bak. Bilmiyorum ki. Hayır, ben bırakmadım. Gerçekten ben bırakmadım.
Elif.
Aa, ben bırakmadım. Gerçekten nereden çıktı ki bu?
Ben bundan şüpheliyim.
Çok tatlı. Hah! Baby Yoda nerede? Poyraz.
Kayboldu.
Nerede?
Baby Yoda nerede? Elinden kayboldu. Nerede? Burada mı yoksa? Burada hareket ediyor. Konuşuyor. Poyraz bu konuşuyor. Poyraz bunu çok sevdi galiba.
Bu nasıl bir şey ya?
Ama bir şey diyeceğim, bunu atmamız lazım. Ben sana söyleyeyim.
Ver camdan atayım ver. Ver
Elif, bu
Anne.
camdan atayım ver.
kesinlikle sihirli.
Bir dakika. Anne.
Ver camdan atayım.
Hani biz arkadaşımla beraber hani bir tane bebek almıştık eve.
Ne oldu?
O bu bebek gibi hani böyle her yere ışınlanıyordu.
Evet. Hatırlıyorum, sihirli bebek.
Ya da mumya adam gibi, mumya adam da oradan oraya ışınlanıyordu.
Doğru söylüyorsun.
Bu da oradan oraya ışınlanacak.
Doğru söylüyorsun. Kesinlikle bu da sihirli olabilir.
Poyraz sevdi onu.
Poyraz, kim bıraktı bunu arabamızın üstüne? Bir tuzak olabilir Poyraz.
Ver bakayım.
Baba.
Bana bak Poyraz.
Dur ver bakayım bir.
Baba ne?
Bir ver bakalım babana.
Evet bir.
Gel gel gel. Poyraz gel bakalım. Bundan kurtulmamız lazım. Ay kulağını çekiştirme babası. Babası koparacaksın, yapma. Poyraz hadi gel, kurtulacağız ondan. Gel bakalım şimdi.
Bunu kapına koy. Bu ne ya?
Bence de at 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 at. At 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 at.
Almanya eve böyle şey.
Kapının dışına at da gitsin. Poyraz Stitch daha güzel. Gel bir Stitch'le oynayalım. At babası, at at at. Attın mı babası?
Attım bu ne ya?
Ay Poyraz da ağlıyor attık diye ya.
Nerede yok?
Gittik.
Kayboldu.
Evet.
Tamam git al git al hadi git al.
Hadi gel. Yok yok gel oyun oynayalım içeride.
Hadi git al git. Hadi git hadi git.
Hayır babası niye aldırıyorsun?
Al. Alsın ya alsın ya.
Aldırma, hayır, gelir misin?
Tamam tamam gel gel aldım gel.
Anne gitti.
Nasıl gitti?
Ne oldu? Git. Nasıl gitti? Gitti mi gerçekten?
Gitti diyor.
Ay çok.
Ana.
Nereye gitti ki? Buradaydı.
Poyraz bir şey gösteriyor.
Ne gösteriyor gerçekten?
Ya yine.
Gitmiş. Ne oldu? Ne oldu?
Ne? Biz.
Ne oldu?
Ana.
Aa! Oraya ışınlanmış. Elif ışınlanmış. Baby Yoda sen uzaylı mısın? Doğru söyle. Dur konuşacak. Alma kucağına, dur o kafasını okşayalım, konuşacak galiba. Baby Yoda nereden çıktın? Doğru söyle. Poyraz sen mi yönetiyorsun yoksa onu he? Yoksa sen mi onu yönetiyorsun?
Anne yok, burada asla yerimde sistem var.
Doğru söyle. Elif ne sistemi, ne diyorsun Elif?
Bence bunu camdan atalım.
Neler uyduruyorsunuz? Camdan atalım mı?
Ya bunu atın da gitsin ya.
Bence burada kalsın. Biz üst kata gidelim mi? Ne olursun Poyraz.
Hadi gel üst kata gidelim Poyraz.
Hadi gel, o bırak.
Bırak o dursun orada, dursun.
Bırak onu. Bırak, o burada kalsın.
O dursun hadi gel.
Ben korkmaya başladım. Onu da getiriyor ya. Görüyor musun?
Poyraz bırakmaz ki sevdi onu.
Poyraz bırakmıyor onu. Hadi beraber.
Tamam hadi senin olsun, hadi senin olsun.
Hadi beraber yukarı çıkıyoruz onunla.
Uzak tut o canavarı benden.
Poyraz. Babası. Bence camdan atalım onu. Poyraz'ı çaktırmadan.
Camdan mı?
Evet. Hadi bakalım.
Poyraz ver camdan atalım.
Hadi gel, camdan aşağı atacağız şimdi.
Ver.
Hadi gel. 1, 2, 3 diyeceğiz ve aşağı atacağız.
Ver bana, ver bana.
Aç bakalım babası camı. Hadi bakalım.
Ha ver bana, ver, ver.
Yok, vermek istemiyor baksana.
Oğlum. Hadi.
Poyraz.
Oğlum yapma.
Poyraz az önce bak.
Ne yapıyor Elif? Yatırıyor musun? Gözlerini kapattı Baby Yoda. Elif çok sevdi Baby Yoda'yı. Baksana anneciğim ya. Nasıl kurtulacağız Elif bundan? Poyraz banyoyu kilitleyelim mi Baby Yoda'yı? Hadi gel duş aldıralım Baby Yoda'ya. Bıcı bıcı yaptıralım. Gel. Yes diyor Elif, çok sevindi baksana. Hadi gel. Gel bakalım açalım burayı şimdi. Baby Yoda bıcı bıcı yapacak banyoda. Hadi bakalım. Getirin bakalım Baby Yoda'yı şimdi. He. Aç bakalım böyle. Hadi Poyraz gel. Koy bakalım oraya. Nerede?
Poyraz.
Baby Yoda nereye gitti? Elif gözümüzün önünde ışınlandı Baby Yoda. Nereye gitti? Nereye gitti?
Baba.
Babam mı aldı yoksa? Baban nasıl kaçırmış olabilir? Işınlandı bu, koş. Elif koş. Gerçekten ışınlandı. Aç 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 aç. Yavaş yavaş. Ne oluyor? Baby Yoda nerede?
Ya içeri gireceğim, öyle koptu.
Sen mi aldın, doğru söyle Baby Yoda'yı. Işınlandı diyorum sana.
Ben Ela'ya baktım geldim. Ben ne alayım ya?
Gitti galiba, kurtulduk Elif. Aa, Elif. Elif koş. Ya Poyraz biz kurtulamıyoruz bundan ya. Poyraz bu ne? Uzaylının çocuğu olabilir bu Elif. Elif bayıldı. Elif bayıldı. Koş koş koş, ablayı uyandıralım. <laughs>
<laughs>
Poyraz. <laughs> Poyraz sana ne oluyor ya?
O nasıl bir hareketti lan?
Dede dede diye. <laughs> Seni var ya yerim ha, bak senin yanaklarını yerim ha. Ah, uzaylı burada bayıldı.
Gördün mü seni nasıl seviyorum?
Uzaylı bayıldı. Şimdi de Baby Yoda bayıldı. Poyraz bayıldı. Yok vallahi bayılmamış. Hala kendi kendine konuşuyor. Tamam, Poyraz bu gece Baby Yoda ile birlikte uyuyacakmış. Çok sevdi Baby Yoda'yı. Hadi bir tane başını okşayalım Poyraz. Öp bakayım bir tane. Öp bakayım bir tane. <laughs> Çok tatlı. Hadi bebeğin yatağına koyalım mı, Ela'nın yatağına? Hadi Ela'nın yatağına koyalım, bir de sarıp da uyutalım onu, gel. Hadi bakalım. Piş, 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 piş.
Ama bebek.
Ha! Elif! Kayboldu. Vallahi bu evde gizemli şeyler oluyor. Kaç kaç kaç. Üst kata kaç.
Ben kaçmıyorum.
Üst kata gidiyoruz. Gitti gitti.
Gidemezsiniz.
Kurtulduk galiba.
Gidemezsiniz. Gidemezsiniz.
Anne bak.
Nasıl yani?
Oğlum onu uzak tut bende ya.
Nasıl yani?
Bu nasıl bir şey ya?
Elif?
Anne.
Şaka mı bu? Aa, Poyraz'dan çıktı. Keşke getirmeseydin. Hep suçlu sensin şu anda. Sen getirdin.
Bana kim getir dedi? Bana kim getir dedi Elif?
Getirmeyecektin. Elif getir dedi.
Sen dedin.
Sen dedin.
Ya.
Sen dedin.
Sen dedin.
Sen dedin.
Sen dedin.
Sen dedin.
Ya of ya, yine suçlu ben oldum ya. Yukarı gidiyorum ya.
Yok yok, Ela söyledi.
<laughs>
Yok yok.
Biz bugün Sihirli Park'a geldik.
Şimdi biz içeri ışınlanacağız.
İçeri mi ışınlanacaksınız?
Evet.
Evet.
Ben de geliyorum o zaman sizle.
Hayır anne, gelmek istiyorsan ipuçlarına takip et.
Hadi Elif, hazır mısın?
Elif yine mi ya?
Hadi zıplıyor muyuz hadi?
Elif yapmayın, ben de geleyim ne olur.
1, 2, 3.
Hayır. Eyvah, gerçekten kayboldular ya. Yine beni burada bırakıp gittiler. Neyse, şimdi ipuçlarını takip etme zamanı. Bakalım bana ne ipucu bıraktılar. Bu da ne ya? Aa, değişik gizemli bir yere geldim gerçekten de. Poyraz, Elif nereye kayboldu acaba? Ya yine beni bırakıp gittiler. Elif, Poyraz. Aa, burada da görünmüyorlar. En iyisi şöyle içeri doğru gidip bakalım. Acaba ipuçları nerede? Aa, bu da ne böyle? Dev gibi bir tane ayıcık askıya asmışlar bunu. Bu ne ya böyle? Ay burası iyice korkunç bir yer olmaya başladı. Poyraz'la Elif neredesiniz? Yoksa burada bir ipucu mu var? Bir dakika. İşte ayıcığın boynunda asılı bir tane bir kutu görüyorum. Değişik bir kutu bu. Bu da ne böyle? İnanmıyorum, mantar kutusu. Kesinlikle ipucu bu olmalı. Şimdi bundan açıp bir tane yiyeceğim ve bakalım Poyraz Elif'in yanına gidecek miyim? Hadi bakalım başlayalım. Aa, ben nereye geldim böyle? Elif burası da ne böyle? Siz buraya mı girdiniz?
Anne şuraya bak, şuraya.
Burası sihirli oda.
Sihirli odaya girmişler. Ben de içeri geliyorum. Hazır mısınız?
Hayır.
Anne burası çok eğlenceli.
Elif ben de geleceğim, tamam mı anneciğim?
Anne hayır gelemezsin. Gelirsen biz yok oluruz ve ipucunu alırız.
İpucuyu bulman lazım ama.
Yine mi ipucu ya? Hayır lütfen.
Tabii ipucu var. Hayır, bulamadan gelemezsin.
Geliyorum ya. Geliyorum, hadi bakalım.
O zaman...
Hii, İnanmıyorum. Gerçekten kayboldular. Ya yine beni bıraktılar ya. Ben şimdi bu odanın içerisinde nasıl ipucu bulacağım? Burası çok karanlık. İnanmıyorum ya. Çok karışık karanlık bir yer burası. Nasıl bulacağım, nasıl bulacağım acaba? Nereye baksam ki? Her taraf ışık, bir şey görünmüyor ki. Bir dakika. Orada işte burada bir şey var. Bu ne böyle ya? Vampir dişli bir şeker bırakmışlar Elif ya. Ya beni bununla mı kandırıyorsun Elif? Şuraya bak ya, emzikli mi vampirli mi değişik bir şeker. Mecbur yemek zorundayım. Onların yanına gitmem lazım. Hadi bakalım yiyelim. Ah Elif.
Ya anne yine mi geldin ya? Ne çabuk buldun.
Ya sen bizi mi takip ediyorsun ya?
Ya ipucunu buldum işte ya, çok.
Elif zıpla, Elif zıpla.
Hay gitmiyoruz, bir dakika.
O zaman ipucuyu bulmadan olmaz.
Ama çok güzel bir yer burası böyle.
Hadi, hazır mısınız?
Ya, nazar boncuklu bir oda burası, çok güzelmiş. Lütfen buraya ben geleyim. Lütfen ipucu falan bırakmayın ya.
Hayır o zaman biz kayboluyoruz. 1, 2,
Hayır, dur.
Hayır yapmayın ya.
Eğer sen gelirsen ondan sonra.
Geleceğim, hayır. İşte geliyorum. Geliyorum.
kaç.
Ay yine gittiler ya. Yine burada kaldım ya. Odanın içerisine girdim ama bu defa da onlar gitti ya. Havada böyle nazar boncuklu bir şeyler var. Burası gerçekten gizemli bir odaya benziyor. Eyvah, büyülü de olabilir. Benim bir an önce ipucunu bulup buradan gitmem gerekiyor. Acaba bunların içerisinde mi saklı? Evet, başka bir yerde kesinlikle olamaz. Bunun içerisinde. Bakalım burada mı? Şöyle bir arayalım bakalım. Eyvah, taşlar ses çıkarıyor. Benim bir an önce ipucunu bulmam gerekiyor. Ah burada. İşte buldum. Buraya saklamışlar. Rengarenk şekerleri saklamışlar. İpucunu bulduğuma göre Poyraz Elif'in yanına ışınlanabilirim.
İşte geldim. Aa, ne yapıyorsunuz? Aa, nasıl bir odaya girmişler bunlar ya? Elif ne yapıyorsunuz? Kırmızı halıya mı çıktınız siz ya?
Heykelini düşür.
Poz veriyorlar bir de ya.
Sen bizi nasıl buluyorsun ya?
Buluyorum, ipucunu buldum çünkü. Hemen buldum ipucunu.
Ha, buldun mu?
Bir şey diyeceğim. Lütfen buraya geleyim bari ya. Lütfen bak burası çok...
Tamam tamam hadi gel, tamam hadi.
Geliyorum hadi bakalım.
Tamam hadi gel hadi.
Geliyorum.
Elif koş.
Ya nasıl ya? Beni mi kandırdınız siz? Burada da yoklar ya. Yine kayboldular. İçeri adım attığım gibi bunlar yok oluyor. Nasıl bir şey ben anlamadım ya. Burada nerede bulacağım ki ipuçlarını? Burası dümdüz bildiğin bir oda. Acaba şu perdenin arkasında olabilir mi? En iyisi oraya bakayım ben. Evet. İşte burada. Bakalım bana ne bırakmışlar ipucu olarak. Bu ne ya? Yine vampirle alakalı bir şey. Vampir dişini bırakmış Elif yine ya. Bugün vampire kafayı takmış bunlar ya. Neyse ben ipucunu buldum ya, gerisi önemli değil. Şimdi Poyraz Elif'in yanına ışınlanma zamanı. Hadi bakalım. Ah, ne oluyor ya? Aa, nereye geldim böyle ya?
Baloncu. Baloncu.
Baloncu mu? Ya burası nasıl bir yer ya?
Baloncu.
Balon mu satıyorsunuz burada?
Evet.
Geliyorum, hazır mısınız?
İpucunu buldun mu sen?
Evet geliyorum.
Mısın?
Hayır gitmeyin. Hayır geliyorum.
İki.
Ya yine kayboldular ya. Ben bu odada ne bulabilirim ki? Dümdüz bildiğim bir oda. İpucu falan da yok ki burada. Nasıl çıkacağım bu odadan? Buraya hapsoldum galiba. Poyraz Elif yardım edin bana. Burada hiçbir ipucu göremiyorum ya. Acaba nereye sakladılar? İyice şöyle buraya da bakayım şöyle. Acaba işte buldum. Buraya da gerçekten ipucu bırakmış Elif. Rengarenk bir pervane şekeri bırakmış. Neyse ipucunu bulduğuma göre şimdi Poyraz Elif'in yanına gidebilirim. İşte geldim. Nerede bunlar ya? Nasıl olur ya? Geldim eminim. Doğru ipucunu bulduğuma da eminim. Ama bunlar nerede o zaman? Poyraz Elif işte. İşte Poyraz'ın kafası görünüyor. Yakaladım seni Poyraz. Siz buraya mı saklandınız? Görüyorum sizi. Ya Elif nereye geldiniz böyle? Zeka küplerinin olduğu bir yere gelmişler ya.
Ya tamam hadi bu sefer seni affettim, gel hadi gel.
Ay burası da çok güzelmiş. Bir şey söyleyeceğim.
Elif gel yanıma.
Siz var ya kesinlikle kaçamazsınız. Şimdi yanınıza geliyorum çünkü.
1, 2, 3.
Hayır. Yetişemedim ya. Yine yetişemedim. Yakalayamadım sizi ya. Ama bir gün yakalayacağım sizi. Acaba nereye ipucu sakladılar? Bu küpler açılıyor mu acaba ya? Yoksa böyle sabit mi duruyor? Hayır hayır, bunlar kesinlikle açılmıyor. Şöyle arkalara doğru geleyim bakalım. Acaba ipucu orada mı saklı? Burada hiçbir şey görünmüyor. Nasıl gideceğim şimdi Poyraz Elif'in yanına ben? İşte buldum. Buraya küçük bir tane sprey şeker saklamışlar. Neyse bunu bulduğuma göre 1, 2, 3. İşte geldim. Aa, bu ne böyle ya?
Yine mi geldin?
Elif bu ne?
Ya bu her yerde bizi buluyor Elif. Bütün ipuçları buldu bu ya.
Ay bu ne böyle, bir sürü ayakkabı var burada. Elif dev gibi ayakkabının içerisine girmişsin anneciğim.
Biz bunları
Ne yapıyorsun kızım orada? Çıksana oradan.
Bunlar bizim yeni ayakkabılarımız.
Anne buradan bir tane Ayakkabı seçeceğim.
Seç.
Seçeyim hadi bakalım hangisini seçsem acaba?
Ama gelme.
Ay bunlar ne böyle?
Oradan seç, oradan.
Hepsi de rengarenk bunların ya. Hangisini seçsem, hangisini seçsem? En iyisi ben içeri gelip de seçeceğim ya. İçeri geliyorum, hazır mısınız?
Elif hazır ol. Elif hazır ol.
Geliyorum. Sakın kaybolmayın bir yere. Hayır, hayır.
2,
Geliyorum. İşte, aa, yok yine yakalayamadım ya. Bu ne böyle? Burada bir sürü ayakkabı var böyle. İpuçları acaba bunlardan birinin içinde mi saklı? Nasıl bulacağım ki? Bir sürü ayakkabı var. Hepsine tek tek nasıl bakacağım ben? Yoksa bunlardan birinin içinde mi saklı? Evet evet, kesinlikle eminim. Acaba hangisinin içerisinde? En iyisi şöyle bakmak. Hayır, bunlar da değil. Bir de şuraya bakalım. İşte buldum. <laughs> Bunu bulmak gerçekten çok kolay oldu. Sihirli tozlu bir şeker galiba bu. Şimdi bunu açıp Poyraz Elif'in yanına gitme vakti. Bakalım bu defa nasıl gizemli bir odaya ışınlandılar. Hep birlikte görelim. İşte geldim. Ne oluyor burada ya? Aa, müzik odasına girmişler. Çok güzel bir yer burası. Elif sen piyanist mi oldun? Ay çok güzel bir oda. Ben buraya girmek istiyorum.
Elif şuradan. Dur Elif hazırla, Elif hazırla.
Hayır lütfen, burası çok güzel bir yer.
Çabuk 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 geliyor geliyor. Elif hazırla, hazırla, hazırla.
Elif gitme diyorum sana. Ne?
Güzel çaldın mı diyor?
Evet anneciğim, ben de geliyorum, beraber çalacağız, merak etme. Şimdi geliyorum. İşte geldim. Hayır hayır, yine kaçırdım onları, olamaz ya. Her seferinde benden önce ışınlanmayı başarıyorlar. Ama bu sefer onları yakalayacağım. Bunlar da ne böyle, bir sürü. Ne kadar güzel toplar var buradaymış böyle. Acaba bunların içerisinde bir yerde mi saklı ipucu? İpucunu bir an önce bulmam gerekiyor. Neyse bir de şuraya bakalım. Ay biraz oturup müzik mi yapsam acaba? Çok güzel bir piyano var burada. En sevdiğim müzik aleti gerçekten. Acaba buralar açılıyor mu? Yok hayır hayır, şu araları falan mı sakladı acaba? Elif ipucunu nereye saklamış olabilir ki? Ya en iyisi yine şu topların içine bakmak. Kesinlikle bu topların içerisinde olmalı. Şimdi bulmak üzereyim, hadi bakalım. Karıştıralım iyice. İşte burada bir tane çikolata buldum. Hem de kapağı da açık bunun. Sizi gidi şaşkınlar, bu defa kendinizi çabuk ele verdiniz. Şimdi bu çikolatayı yiyip Poyraz Elif'in yanına ışınlanma vakti. İşte geldim.
Aha yine geldi.
Aa, ne yapıyorsunuz siz burada böyle?
Dans ediyoruz.
Ne kadar güzel ışıklı bir oda burası.
Işıklı kalmasın.
Poyraz yere mi düştün?
Ay.
Ay annem ayağa kaydı galiba.
Tamam tamam, ayağa kaydı hadi.
Artık bir şey söyleyeceğim. Lütfen artık kaçmayın, tamam mı?
Tamam kaçmıyor, tamam bitti bitti hadi tamam.
Kaçmıyorsunuz değil mi? Hadi bakalım.
Tamam anne hadi sen de gel o zaman beraber son odaya ışınlanalım.
Hadi.
Harikasınız. Hadi bakalım, el ele tutuşuyoruz.
Hadi gel.
Son odaya ışınlanıyoruz.
Hadi.
1, 2, 3.
1, 2.
İşte geldik anne burası.
Bu da ne böyle Elif? Bu ne? Bir sürü dolar var burada. Elif bunlar gerçek mi?
Ya gerçek gerçek.
Şuraya bak, bir sürü dolar var burada. Çok güzel bir oda
Anne.
Elif.
burası. Burayı çok beğendim.
Elif. Tuvalet sehpa.